Sana bir sürprizimiz var.
Yaşasın. Çok merak ettim. Yenecek bir şey mi?
Ee, yani değil ama böyle çok tatlı bir şey.
Benim doğum günüme daha çok var ki. Mavi senin doğum günün mü?
Değil. Ama onun gibi bir şey. Aç bakalım. Açınca anlayacaksın. Hadi.
Ama bunlar bana olmaz ki.
Orada bir şey daha var. Ona da bir bak bakalım.
Bir oku bakalım onu bir.
Yoksa, yoksa kardeşim mi oluyor? Abla mı oluyorum?
Evet.
Evet babam gel. Gel bakalım buraya gel. Gel gel.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Oh ben de öpeyim. Mua.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi.
Abi ben de sana çok teşekkür ederim ya. Ben Meleğin bebekliğini görememiştim. Hayatımın en güzel hediyesini verdin bana.
Asıl ben size teşekkür ederim. Bana bir hayat verdiniz.
Ah.
Melek nerede?
Buradaydı.
Abla oluyorum. Herkes duysun. Ben abla oluyorum. Abla oluyorum.
Ana.
Abla oluyorum. Abla oluyorum. Artık benim de bir kardeşim oluyor. Abla oluyorum. Abla oluyorum. Artık benim de bir kardeşim oluyor. Abla oluyorum. Abla oluyorum.
Kız dur dur duman ettin bütün Bodrum duydu sayende.
Abla oluyorum. Herkes duysun. Abla oluyorum. Herkes duysun. Abla oluyorum.
Bırak yaşasın mutluluğunu. Canım kızım benim.
Mavi doğru diyorsun ya. Vallahi var ya böyle çıkıp baba oluyorum baba oluyorum diye var ya bağırasım var ha.
Abla oluyorum, herkes duysun. Kardeşim oluyor.
Allah'ın sevgili kuluyum ha. Allah'ıma şükürler olsun.
Ne kadar güzelmiş bu duygu. Her şeyi içine sinerek yaşamak. Aklında, kalbinde hiçbir soru işareti kalmadan. Biz birbirimizi hak ediyoruz Sancar.
Hayat herkese ikinci bir şans vermiyor Mavi. İnan biz hak ediyoruz ya. Bak şu an için, Meleğin mutluluğu için var ya, ömrümü yolunuza sereceğim. Allah nasip ederse evladımla böyle kucağımıza bir alırsak var ya, hayatta daha başka bir şey istemiyorum.
Abla oluyorum, abla oluyorum. Abla oluyorum, kardeşim oluyor.
Hayır.
Bağır kız bağır bağır. Dost duysun, yalıkavak duysun, herkes duysun bağır. Bağır.
Abla oluyorum, abla oluyorum.
Ha, bağır.